And they booty poppin'. No gunshots, but they getting low, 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 low. Get
Siklemedim.
Hepinize tekrardan merhaba, ben Ahmet.
Ben de olsam.
Bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in 17. bölümünde karşınızdayız. 15-9 map'indeyiz. Ve oyun baş.
Ve girişi iki kere yaptık.
Senin mallığın yüzünden.
Thanks. <laughs> Ben seni kaybettim bu arada.
1 ve 2'nin arasından gel.
Biri bulursam ikinin arasından gelebilirim.
Adamın ismi var TR29 TR. Şuradan bir kılıç, benim baltam var.
O da onu şeyde görmüştüm.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Yani admin olduğun server var ya onda. Herkes görüyor mu serverda amık? 1 ve 3'ün arasından girdim ha sen.
Ben de herkesi gör. 2 lan, 2 2 3 ne?
Önündeyim ha.
Al şu kaskı.
Oğlum bende de şey. Koy. Oğlum bendeki zincir anasını satayım, deri attı adam bana.
3 video bu arada üst üste çekiyoruz.
İki tane video üst üste çıktı, çok güzeliz. Ay çok evet, çok tatlıyız.
<sighs> Aynen. Müthiş oldu. Bu arada ben Oğuzhan'ın yaptığı ikinci azizliği söyleyeceğim.
Aziz.
Mal. Oraya mı çekiyorsun?
Ne oldu, bir insan anlıyor.
Ben niye Oğuzhan bir şey söyleyecektim? Abi adam inşallah güzel bir şey.
Ben
Hadi hadi tüm eşyalar kendi itemlar. Hadi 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 öldürdük iyice.
Vaa, itemlar çok bekleyin. Al al.
Salak kimde, al şunu. Ayakkabıyla altın elmayı alırım çünkü kalbim az. Aslında adam gelirse yiyeceğim altın elmayı. Alsana oğlum yerlerden.
Oğlum sana o kadar item attım, sen alacaksın onları.
Oğlum bende var var.
Harbi mi? Nerede lan chestplate? Gördüm.
Kılıç yok mu kılıç?
Var tahta.
Kaç tane?
Bir tane.
Al sende kalsın o zaman.
Al bak, yemek attım oğlum biraz. Çakmak da attım. Al şunları al bir de. Oltam var.
Kılıcımız kötü ya. Benim tahta balta.
Yayın var mı? Lan alsana şunu. Yayın veya oltan var mı?
Oltam da var, ikisi de var.
Sırf şunun üstünde chest var, onu alacağım. O demir.
Aa, şeyi adam zannet.
Al demir attım sana. Alsana lan.
Gel hadi şuradaki adamları alalım. İkili team gördün mü?
Gördüm. Team değiller, koşturuyorlar bize.
Şurada da üçlü team mi gördüm ben? Bekle dur dur dur. Onlar kapıştı izleyeceğim.
Buradan.
Dur bir dur dur dur. Harbi.
O itemları toplarken dalarız. Ahmet bence yakın duralım.
Abi bir dursan aynen. Yavaş yavaş git.
Ben böyle döneceğim lan. Çok güzel oluyor.
Abi benim kılıcım iyi değil. Baltam kırılmak üzere.
Ha ver lan onu, senin şey daha kötü. Zırhın daha iyi işte. Al.
Sen bilirsin. Ama hiç hayır demem.
Yok lan, ben bu baltayla idare ederim. Ve biri öldü. Ve teamler.
Evet.
Onun zırhları kötü olsa bile bir tane daha var.
Abi ya. Hack'tir o sana yürek yemiş gibi geldiğine göre. Hack'tir o.
Onu kes, onu kes, canı çok az. Ben bayağı bir geçirdim onu. İki kere kritik attım baltayla. Çakmakla yakabilirler ama.
Vurdum, bence fazla öndesin. Bak dön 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 geri dön. Al şu altın elmayı.
Yok yok, var kalbim.
Al şu altın elmayı.
Yok var kalbim, atma.
Ya iyi.
Gidim. Dalalım mı?
Gel şuradaki ikili team'e gel.
Oha vallahi adam. Adam mı var orada?
Ha.
Şurada chest'i alalım.
İşte epic almışlar.
Adam ben göremiyorum içeride adam.
Abi ben gördüm.
Ha, isimlerini görüyorum.
Aşağıda full setler.
Zırhları nasıl?
Baksana.
Lan.
Sana mı vurdu?
Yo.
Gel abi, bunları almamız lazım.
Bu baltayla veya kılıçla mı? O biraz zor gözüküyor.
O şu aşağıdaki TR'yi alacağım, onun ben kılıcını alacağım. Gel. Taş kılıcı var.
Geliyor. Tipe bak adamın. Zırh bakımı.
Oha hack. Hack lan.
Kestik. Al taş kılıcı Ahmet, attım. Hemen o aşağıda.
Al sen de şu kılıcı.
At sen. Tahtaya at. Almış. Aldım. Neredeler?
Yürü, yukarıdalar. Sakin oyna. Çıkmışlar lan.
Vallahi da gördüm. Çıkıyor. Iron setler ama ya.
Abi biz neyiz?
Yok.
Ben dur bekle, çok öndesin. Zaten ondan ölürsen sen ondan ölürsün.
Lan. Aşağı düşüyordum, o yüzden konuştum. Team olmasa çok güzel bir avantaj olabilir bizim için. Oğlum ben rotamı buraya yapacağım o zaman.
Abi burası da epikte. Gelsene bir şuraya.
Onu bırakırlar mı yani?
Benim food'um kalmadı. He, tamam. Al sana olta atayım.
Bende var, bende var. Bir tane avuç atayım istersen.
Bende var, hayır food var.
Evet. Bir tane elma at.
Sende yoksa atayım.
Yok yok.
Kaç tane var?
İki tane elma var. Şimdilik idare eder o beni.
Al. Abi team kesmemiz lazım. Oyunda bir sürü team var.
Aynen. Ve 5 dakika geçmiş lan. Ben daha 2 dakika falan sandım.
Abi ben grip olmuşum. O yüzden mikrofona çağır çağır diye ses gelebilir.
Yo gel.
Şurada üçlü team mi kapışıyor? İkili team kapışıyor. Yürü.
Oğlum üçlü team nasıl kapıştı?
Abi orada 5-6 tane adam gördüm.
Ana! O Iron Set'in tahta baltası varmış lan.
Hadi canım. Onlar o yüzden mi kaçıyormuş?
Vallahi gördüm. Pelerin, kırmızı pelerininden. Oha Ahmet!
Oğlum dalsana.
Dalıyorum. Yakacaktım bak. Senin olduğunu fark edince yapma, yakma. Oğlum kimsenin doğru düzgün bir kılıcı yok lan.
Koş koş koş. Bunların peşini bırakmıyoruz.
Yakacaklar bence orayı.
Aynen aynen, dur orayı yaktılar.
Yakmadılar, yakmadılar, gördüm. Gel gel, kaçıyorlar.
Tabii kaçacaklar abi. Adamların çok az.
Dur, bunları kesersek 4 kişi kalıyoruz. Şu mal nereye gidiyor lan? Şu altın kafalı da kes.
Ayrılacaklar galiba.
Arkamızda adam var mı? Yok. Bunları almamız lazım kanka.
Açı yaptım. Tamam gel. Şöyle dışarıdan gir ki daha iyi çekerler.
Hadi takılın bir orada. Şu ana kadar takılmadım.
Ayrıldılar lan.
Abi ben soldakine.
Aha mal çünkü saçma sapan bir yere gitti.
Aha.
Taş kılıç buldu lan adam. Ve bana geçirdim onu geçireceğim diye. Oha geliyor.
Öldürdüm. Oha!
Şeref.
Yalnız yuh.
Kritik attım. İtemları aldın mı sen o adamın?
Aynen. Bekle dur dur gel gel gel. Gel gel siktir et onu. Al sen şunları.
Kılıç vardı adam ta.
Al şu taş kılıcı.
Ben ana satayım. Kılıcı.
Al bir tane de golden apple.
Ben senin kaç canını götürdüm?
Abi siktir git lan. Allah Allah. Abi bir sen mi bana vuruyorsun?
Yemin ediyorum bu sefer vurmadım bak. Vurunca tık diye bir ses geliyor değişik.
Bak!
Boost attım oğlum. Nereden bilebilirdim o kadar canını?
O adam bizi öbür adamların yanına götürüyor. Bekle dur sana item atacağım.
Beni vursana, vurabilirsen beni vur.
Gel gel. Item atacağım.
Yok ki doğru düzgün item.
Ya salla o şerefsizi ya.
Oğlum o ölen adam. Oo tamam lan.
Seni full set yapacak itemlar elimde. 5 tane iron var.
Yemeğim yok.
Yok mu? Al.
Vallahi bitti. Ha bunlar yeter yeter yeter. Oğlum artar lan bunlar. Yuh. Vallahi kapışıyorlar ortada.
Abi kapışıyorlar. Onlar da kapışıyor.
Yanıyorlar.
Oha ikisi de yanıyor. Oo, o çocuğu tanıyorum.
Dal dal bir biz kaldık. Bu da sıkıştı oraya sıkıştı.
Yürü yürü. Bunun peşine bak. Bir buz çek.
Ben senin önündeyim ama. Hack.
Hack mi?
Ve o adam yanıyor.
Sizin de kapı çaldı.
Bizim çaldı. Evet çalmış.
Bana bir buz çekebilir misin? Ya da ben sana çekeyim, geç.
Ben önündeyim. Oha damage yedim lan, nasıl başardın onu? 1,5 kalp eksikti şimdi 2.
Oha kılıçla vurdum yanlışlıkla.
Ben de diyorum niye canım gidiyor. <laughs> Dur bak şunu o tarafa doğru boost atabilirsin.
Abi sana vuruyorum. Benim internetimde sorun var. Senin mi var? İlerlemiyorsun.
Benimdir ya çok.
Öbür adam geldi. Öbür adam geldi. Ben bunu alıyorum.
Gene mi lan üst üste. Şu an ilk elde video çıktı, ikinci elde video çıktı.
Öldürdün mü?
Şu an üçüncü el oynuyoruz üst üste.
Bundan da çıktı. Hayırlısı be gülüm.
Biz prolaştık mı, ne oldu lan?
Abi bana da öyle bir şey. Ya şimdi ben zaten proydum da falan filan.
Bu işlikte bitiyor.
Kalktı yine benim.
Oğlum ananı.
Kim?
Ahmet dur. Heh. Fark etmişsin. Oğlum ben şunu bırakmak istemiyorum lan.
İkimiz.
Deathmatch'e kalmadan kessek iyi olurdu da. Boş.
Abi bekle ben iron kılıç yapacağım ya. Of. Sana da yapıyorum.
Bak nasıl bakıyor.
Sen koru sen.
Fakir fakir bakıyor adam.
Koru sen.
Heh.
Al. Al al.
Ne yapsak?
Arkandakini alacak mısın? 15 saniye.
Bende de var lan.
Nasıl sen al.
Elmasın var mı?
Ah. Ama şey yokmuş lan. Al sana bir çakmak atacağım.
Bende var abi, sen koru. Adam malı zaten.
Dur ben item'a çalışayım.
Orada ok yapacaktım da neyse.
O tam bu şeyde dururken item atınca yok oluyor itemlar niyeyse.
Ha, onun bir stadına bakacağım.
Ana okum yokmuş lan bir tane bile.
Benim de yok işte. Bana bir buz çek.
Ben senin önündeyim.
Nasıl sen benim önümdesin ya?
Bak buz çektim lan aşağı. Oha ben önüme vurdum, sana da buz çekebildim.
Senin var ya.
Ve ben <laughs> adamın yaktığı yere koştum yemin ediyorum.
Oha çok. Ben sana buz çektim. Hayır hayır. Adam bak şeyleri yakıyor.
Hı hı, görmez ateş yaptı. Bırak bırak.
Ana ona mı lak girdi?
Oha bırak çarpılsın mal.
Ha.
Dur Ahmet dur.
Ha ben de oradaki ateşi görmemiştim. Ha çarpılıyor, gel gel gel. Çarpılıyor gel.
Ama ortaya doğru inecek. Ortanın altına inecek.
Öldü. Öldü lan, öldü öldü.
Öldü mü ana? No. Hadi bir şey diyeceğiz.
Kaç tane okun var?
Slash L.
Kaç tane okun var?
0.
Bende de yok. Dur bir bakayım ok yapabilecek miyim?
Dırırırı.
Şurada. Ya ok.
Dırırırı.
Ya şu ok şey var ya.
Ha? Kullanmayalım istersen okey.
Hayır hayır. Ok yaparken kafamın karıştığı gibi bir şey karışmıyor.
Ha alta tüyü üstte koyun tüyü yanlış.
Ha sonunda. Al 2 tane 2 bana ok.
Aha. Bu ne lan? Ben iki tane de bir tutursam. Hayır. Evet.
3 2 1.
Bu hepsini alacağım.
Ha salak. Aldın ama bir ok yemiş gibi kalbin gitti.
He salak he. Yok artık. Bir kere vurayım ya.
<laughs> 8,5 kalp.
Full kalp değil mi?
Yine ez. Bak yine ez yazacağım.
He salak he he.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka Minecraft Survival Games videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Çakalım.
Bu arada ben videonun başında ilk 16 mı dedim, 17. bölümü dedim.
Bölümde benim.
Bölüm demedim. O zaman bu Minecraft Survival Games'in 17. bölümü. Hadi bay bay.